Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün, tarih boyunca gizemini koruyan ve birçok tartışmaya konu olan kayıp kıta Mu efsanesine derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Gerçekten de bir zamanlar Büyük Okyanus'ta var olan bir uygarlık mıydı? Yoksa sadece bir efsane mi? Gelin birlikte keşfedelim. Mu, ilk olarak İngiliz albay tarafından 19. yüzyılın sonlarında gündeme getirilen, Pasifik Okyanusu'nda bulunduğu iddia edilen kayıp bir kıtadır. A göre Mu, milyonlarca yıl önce gelişmiş bir uygarlığa ev sahipliği yapıyordu. Ancak büyük bir felaket sonucunda sulara gömüldü. Din anlatımlarına göre Mu halkı, son derece barışçıl, doğayla uyum içinde yaşayan ve ileri düzeyde bilgiye sahip bir uygarlıktı. Onların telepati gibi zihinsel yeteneklere sahip oldukları ve evrenin kozmik sırlarını bildikleri iddia edilmektedir. Mu insanları, büyük taş yapılar inşa edebilecek mühendislik bilgisine sahiptiler ve dünya çapında bilinen eski kültürlere ilham verdikleri düşünülmektedir. Mu halkının ten renginin açık olduğu ve uzun boylu oldukları söylenir. Tapınak yazıtlarında onların güneşin çocukları olarak adlandırıldıkları ifade edilir. Mu kültüründe ruhsal gelişim ve bilgelik çok önemliydi. Toplumları sevgi, uyum ve doğayla bütünleşme üzerine kuruluydu. Mu'daki insanlar gelişmiş bir yazı sistemi ve bilimsel bilgiye sahipti. Hatta bazı iddialara göre enerji kaynakları konusunda bizden daha ileri seviyedeydiler. İn iddiaları eski tapınak yazıtlarından ve özellikle Hindistan'daki Nacal tabletlerinden elde ettiği bilgilere dayanıyordu. Bu tabletlere göre Mu kıtası, insanlığın beşiğiydi ve Mısır, Maya ve diğer eski uygarlıkların kökenini oluşturuyordu. Ancak bu tabletlerin varlığı hiçbir zaman bilimsel olarak kanıtlanamadı. Ayrıca bazı araştırmacılar, Polinezya, Güney Amerika ve Asya'daki eski kültürel benzerliklerin Mu uygarlığına dayandığını öne sürmektedir. Bazı antik haritalarda bugün var olmayan kara parçalarının yer aldığı görülmektedir. Ancak bunların Mu kıtasıyla bağlantısı olup olmadığı kesin değildir. Dünyanın dört bir yanında büyük bir tufan sonucu yok olan bir kıta veya uygarlık anlatan efsaneler bulunmaktadır. Maya, Aztek ve Polinezya mitolojileri kayıp bir anakaradan bahseder. Ayrıca Mu'nun batışıyla ilgili anlatılar, ünlü efsanesiyle de benzerlik gösterir. Bazı araştırmacılar, Uzak Doğu ve Güney Amerika mitolojilerinde yer alan gök insanları ya da ilahi öğretmenler gibi figürlerin Mu uygarlığının ileri bilgiye sahip insanları olduğuna inanmaktadır. Bu figürler, tufandan sağ kurtulan ve dünyaya medeniyetin temel öğretilerini getiren bilge varlıklar olarak anlatılır. Görsel olarak Polinezya'daki Moai heykelleri, Mısır piramitleri, Güney Amerika'daki Nazca çizgileri ve Hindistan'daki bazı tapınak süslemeleri Mu'nun izleri olabileceği iddiasıyla gösterilmektedir. Ayrıca Pasifik Okyanusu'nda bazı batık yapıların uydu görüntülerine yansıyan şekilleri Mu kıtasına dair ipuçları olarak değerlendirilmektedir. Modern jeoloji, Pasifik Okyanusu'nda büyük bir kıtanın var olduğuna dair hiçbir jeolojik kanıt sunmamaktadır. Okyanus tabanının yapısı ve levha tektoniği teorisi, böyle bir kıtanın milyonlarca yıl boyunca var olmasının imkansız olduğunu öne sürer. Bununla birlikte bazı araştırmacılar eski kıta kalıntıları olabilecek batık yapılar ve okyanus tabanında bulunan bazı oluşumların bunun varlığına dair ipuçları olabileceğini savunmaktadır. Ancak bu tür kanıtlar akademik çevrelerde genel kabul görmemektedir. Kayıp kıta Mu, bilimsel olarak kanıtlanmamış olmasına rağmen tarih, mitoloji ve gizem severler için büyüleyici bir konu olmaya devam ediyor. Antik metinler, efsaneler ve kültürel benzerlikler Mu'nun varlığına dair ilginç ipuçları sunsa da, modern bilim bu kıtanın gerçekliğini destekleyen somut veriler sunamamaktadır. Mu kıtası neden bulunamadı? Mu kıtasının bulunamamasının en büyük sebeplerinden biri, onun varlığını destekleyen somut jeolojik veya arkeolojik kanıtların olmamasıdır. Modern jeoloji ve levha tektoniği teorisi, Pasifik Okyanusu'nun tabanında büyük bir kara parçasının var olmuş olmasını imkansız kılar. Okyanus tabanı sürekli olarak yenilenmekte ve eski kara parçaları milyonlarca yıl içinde manto hareketleriyle yok olmaktadır. Ayrıca Mu kıtası hakkındaki bilgilerin büyük çoğunluğu çevirileri ve yorumlarına dayanmaktadır. Ancak iddia ettiği Nacal tabletleri gibi kaynakların varlığı hiçbir zaman doğrulanamamıştır. Arkeolojik kazılarda veya deniz tabanında Mu'ya ait olduğu kesin olarak belirlenen kalıntılar bulunamamıştır. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bu gerçekten var mıydı? Yoksa sadece hayal gücümüzün bir ürünü mü? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki gizemli keşifte görüşmek üzere.